E Y T'de yaş sınırı kalktı. Nasıl değerlendiriyorsun?
O da muhalefetin bir başarısı. Muhalefetteyken bunu yapabiliyorlarsa iktidardayken neler yapılacağını siz düşünün. İnşallah. Ya bu bence muhalefetin başarısı.
Sandığa nasıl yansır?
Yani herhalde halk bunu da
Millet İttifakı'na mı Cumhur İttifakı'na mı yarar?
ya Millet İttifakı'na yaraması lazım. Bu kadar çaba gösteriyorlar. Herhalde halk bu kadar cahil değil herhalde. Yani bunu da iktidara mal etmezler. Muhalefet bu kadar bastırmasaydı bunu yapabilirler miydi? Bugün bir, ben emekliyim. Ben bugün bayramlarda iki tane ikramiye alıyorsam bin yüz bin yüz, ben bunu Kılıçdaroğlu'nun sayesinde alıyorum. Bunu Kılıçdaroğlu'nun sayesinde. Onların akıllarından bile geçmezdi. Kılıçdaroğlu hatta bir emekli maaşı olarak teklif etti. Ya bunlar da bir şey yapmış olmak için bunu verdiler. Hani herhalde halk da bunu artık görmeli. Bugün elektrik faturalarından T R T payı ayrı çıkartıldıysa, bazı gıda ürünlerinde K D V yüzde sekizden yüzde birlere düştüyse bu muhalefetin eseridir. Yoksa kendi başta muhalefet bu kadar bastırmasaydı ne yapacaklardı? Hiç umurlarında değil. Yani ben şahsen artık bir değişim olmasını istiyorum. Şart yeter. Yani yeter, bu kadar koltuk sevdasına gerek yok ya. yirmi yıl yeter. Bırakın birazcık da başkaları gelsin. Bir de onları deneyelim. Yani ben artık domatesi otuz liraya yemek istemiyorum. İstemiyorum yani, bir değişim lazım diye düşünüyorum. Şahsi fikrim. Ve Millet İttifakı'nın adayının kim olduğu da çok önemli değil. Onu önemsemiyorum. Kim onu koyarlarsa onu destekleyeceğim.
Biliyorsunuz E Y T'de yaş sınırı kalktı. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani bunu bence bir e, kurtarıcı olarak yaptı. E, çünkü zaten çok eski nesiller e, şu an AK Parti'ye oy veriyor. Şimdi bunu kaldırıyor olması yine kendisine bir oy toplamak için. Çünkü çok yani yaş sınırının kalkıyor olması insanlar için çok erken yaşta emekli olmak demek. E, bu da çok olumlu anlamda ama
Biliyorsunuz o seçimi kaybetsem de vermem demişti E Y T'ye bu hakkı.
e, işte baktığı e, şey yok. Yani başka bir seçenek yok. Yani kurtarılamayacak bir durumda şu an siyaset tarafı. E, o yüzden e, denize düşen yılana sarılır misali buna sarıldı. Belki daha iyi şeyler de yapacak seçim yaklaştıkça. Belki yeni kararlar çıkartacak. Hepimizin lehine olabilecek. Yani hepimizin sonucundan hoşnut olacağımız ama yine vereceğimiz oyları değiştirmeyecek bir sonuç olacak bu. Ama yine de bazı insanlar, yani eski nesil altmış yetmiş yaşındaki maalesef ki amcalarımız, teyzelerimiz e, yine oy vermeye devam edecek. Yine işte şunu söylemek istiyorum. Yeni nesil bizi kurtaracak. Yani yeni bilinçli toplum bizi kurtaracak. Yani bu E Y T'nin veriliyor olması da e, yani ben tabii ki olumlu anlamda buluyorum. Birçok insanı etkiledi. Birçok insan seçim yani bu e, durumdan e, emekli olacak ama ben yine de oyumu vermem. Yani ben şu an emekli olacak olsam bile oyumu vermem. Yani beni etkilemez ama altmış yetmiş yaşındaki bir teyze, bir amca e, bunu böyle düşünmeyebilir. Yani bana yararlı bir şey yaptı diye düşünebilir. Ama biz bilinçli toplum olarak ve gençler olarak e, maalesef oyumuzu vermeyeceğiz.
E Y T sonuçlandı.
Evet, biliyorum, evet.
Yaş sınırı kalktı. Ne düşünüyorsun?
Vallahi bence biraz iyi oldu gerçi yani insanlar e, biraz bir- bir olsun e, ihtiyacını görürler. Hani sıkıntısını giderirler. E, sağ olsun yine çıkardı onu da.
İyi oldu yani benim için.
Sandığa etkisi olur mu bu hamlenin?
Bu hamlenin sandığı etkisi olabilir. Olabilir. Yani zaten onların da bu görüşü, böyle yapışı yani o işi.
Çünkü biz seçimi kaybetsek de çözmeyeceğiz diyordu yaş E Y T'yi.
Evet, onlar işte bu, bu, bu şekilde onların için daha iyi avantajlı olur. Ama bilmiyorum artık hani insanlar kendi durumuna göre hani ayarlasınlar yani. Hani bu ortamı böyle mi daha iyi yoksa daha iyi gelecek mi veyahut da daha geldiği zaman mı daha mı iyi olur, daha mı kötü olur bilmiyorum. İşte onu o şekilde ayarlamalar lazım.
E Y T'nin zavallı E Y T'nin altmış kırk sene çalışmış E Y T'nin yok. Çünkü E Y T'ye verecek bir şeysi yok ki. Ne verecek E Y T'liye? Tamam, E Y T'li hak etmiş bunu. Sen çalışmış, adam sigortası yatmış, yaşı gelmemiş, yaşı gelmiş, parası gelmemiş. Niye ayırıyorsun sen? üç senedir beş senedir adamın ekmeği yok. Adam altmış yaşına gelmiş, başka yerde çalışamıyor. Şu anda dedi altmış iki yaşındayım, şu anda işe gidiyorum bak. Şu anda altmış iki yaşında işe gidiyorum, emekliyim. Avrupalı'nın emekliyim buraya geliyor, bir dolarını yüz dolarını bozuyor, dünyanın masrafını yapıyor, yer içe geziyor. Ama ben evime hiçbir şey alamadığım için bak bu yaşta işe gidiyorum.
Peki abi bu E Y T yaş sınırı kalktı ya, yansır mı sandığa?
Ya, ya yansıması yani, yansıması gerekiyor ki kurtulması. Zaten öyle de acı, öyle de acı.
Olumsuz mu yansır diyorsun abi?
Tabii olumlu yansıyacak, olumlu yansıyacak hali yok ya. Sen benim cebimdekini cebimden çıkar, cebimin ağzına dik, kendi cebine koy. Ben sana dönüp oy vereceğim. Böyle bir şey olur mu yani memlekette?
E Y T'de yaş sınırı kalktı. Nasıl değerlendiriyorsun?
Ama ben o işlere girmeyeyim. Ben siyasetle işim yok. Benim tercihim bu iktidarın değişmesi, insanların ve siz gençlerin refah düzeyine ulaşması. Müreffeh bir toplum istiyorsan bunu yapacaksın. Eski döneme dönmek istiyorsan devam edeceksin.
E Y T'de yaş sınırı kalktı. Nasıl değerlendiriyorsun?
Onlar için hükümete teşekkür ederiz. Hakikaten ben emekliyim. Çoktan beri emekliyim. Ama bu E Y T'liler için bayağı zor bir durumdu. Onu düzeltmeleri hükümet adına teşekkür ederiz.
Sandığa nasıl yansır bu?
Vallahi E Y T'liler çok yıllardan beri çekiyorlar. Hani teşekkür anlamında belki Erdoğan'a oy verebilirler ama çektiklerini de unutmazlarsa vermeyebilirler de tabii, bilemiyorum o yönden. Ama yine de E Y T içinde mesela asgari ücret az da olsa yükselti, onun içinde iktidara teşekkür etmek gerekir. Ama yine dediğim gibi ülkenin başka sorunları var, bir sürü sorunları var. Dış politikada, iç politikada bir sürü sorunlar var. Bu sorunları da yani iktidar çözer mi çözmez mi onu bilemiyorum. Ama benim kendi fikrim artık yeter.
Eski haline çevirdi ama gene gelecek. Bunu bozan da oydu, geriye getiren de o. Kılıçdaroğlu istediği için getirdi onu zaten. Getirmezdi başta türlü. Kusura bakma.
Peki sandığa nasıl yansır bu?
He?
Sandığa nasıl yansır?
Tayyip Erdoğan gitti artık, bunu beklemeyin. Hiç boşuna beklemeyin.
Teşekkür ederim abi. Yaş sınırı kalktı.
Evet.
Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Onu şöyle, e, herkesin hak ettiğini düşünüyorum.
Ben de E Y T'liyim. E, güzel oldu. K- e, şöyle söyleyeyim, Kılıçdaroğlu da aynı şeyi yapardı diye düşünüyorum.
Peki bu sandığa yansır mı?
Yansıyacaktır mutlaka.
Kime yansır? Kime artı olarak yansır?
Kılıç, Kılıçdaroğlu'na. Ha, Erdoğan'a da, Tayyip Erdoğan'a da yansıyabilir ama Kılıçdaroğlu da iddialı olduğu için ona inanıyorum yani.
Peki biliyorsunuz bir E Y T'de yaş sınırı kalktı. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya onlar seçim yatırım. Onlar seçim yatırımı yani. Bir sene önce ben seçimi kaybederim, bunu yapmam diyen adam yok yapmam demişti.
Seçim kaybetsem de yapmam demişler.
İşte çift dikiş falan. Kendi bürokratlarına bakarsan beş maaşlı bürokratlar var. Hani yüksek maaşla çalışan. Yani nereden bakarsan bak gerçekten yani A K P'nin kazanması Türkiye için büyük bir felaket olur. Ben öyle görüyorum. Yani
Peki artı puan alır mı E Y T'de yaş sınırını kaldırarak?
ya mümkün değil ya, onu herkes biliyor ya. O cahil insanlar için geçerli. Zaten o cahil adama ne anlatırsan anlat. Değişmez. Onun kafası değişmez. Yani boğazındaki ekmeği de alır, al ver, al senin olsun der. Dünyayı gezdir. İkna olmaz o. O tür insanları ikna edemezsin. Mümkün değil. Yani düşünsenize asgari ücret on bin lira olsa on beş bin lira olsa kiralar on bin lira. En kötü ev yedi bin lira. Bir evde iki kişi çalışsa, çocukları varsa, okutuyorsa onlar bile zor geçinir. Yani bırakın bir kişi. üç bin beş yüz lira emekli maaşı. Adıma gülerler ya. Ya mümkün değil. Yani onun o üç bin beş yüz lira onun evindeki mutfağını karşılamaz ya iki kişinin. Onun elektriğini, suyunu, bunun yani misafiri vardır, düğünü vardır, ne bileyim anlat. Çoktur hayat bu. Ya insanlar şöyle gezerken bile bir yerde oturup çay içiyorlar. <laughs> Onu bile çok görüyorlar ya. Her taraf dolu. Ekonomik kriz var. E ben de geziyorum, oturup bir çay içiyorum. beş lira on lira verecek kadar da şey değiliz yani. Yani çocuklarınla da oturabilirsin. Evde içsen ondan daha pahalı yine. Evde kahvaltı, yemek yaptır evde. Şimdi dışarıdan daha pahalı.
Biliyorsunuz E Y T'de yaş sınırı kaldırıldı. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
E Y T'de yaş sınırı kaldırıldı, kaldırılsın da ben mesela yedi sekiz sene bekledim. Kaç, altı veya yedi ya da. Kaldırmış. Ya, olacak bir şey yok, kaldırsın. Yapacak bir şey yok. Herkes hakkını kullansın. Olumlu mu? Benim için fark etmiyor ya. Olumlu.
Sandığa yansır mı abi bu?
Sandığa yansır mı? Yansır. Kesinlikle yansır. Yani ha veren verir vermez. Ben mecbur muyum der değil miyim yani. Bana, beni E Y T'den emekli etti genç yaşında ama vermez vermez. Onun kendi şeyinde vermek de zorunda değil. Ha, veren de verir tabii, yansır. Mutlaka yansır.
Vallahi iyi bir şey aslında da Millet yani on senedir aşağı yukarı bekliyor. Onu mecbur yapacaklar yani.
Sandığa yansır mı bu?
Sandığa yansıyabilir.
Kime yansır?
Tayyip Erdoğan'a yarar tabii. Çünkü yasayı çıkaran şu anda onlar üstlenmiş oluyorlar.
Biliyorsunuz E Y T'de yaş sınırı kaldırıldı. Nasıl değerlendiriyorsun?
Vallahi doğal hakları. Onu bir devlet tanzim edemiyorsa, düzenleyemiyorsa o zaman bıraksın. dört yüz beş yüz milletvekili çıkarıyorlar. Yarısı işe gelmiyor. Onlar oturup da yapamıyorlar mı?
E Y T'de yaş sınırı kaldırıldı. Nasıl değerlendiriyorsun?
Vallahi bir bakıma iyi oldu, bir bakıma e, yani çok erken yaşta e, ne yapacaklar? Tekrar çalışacaklar onlar. E, yani kaç yaşında oldular? E, erken kırk yaşında, otuz ya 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 ondan dolayı bir şey diyemiyorum.
Yaş sınırı kaldırıldı.
Yani e, şimdi bekleyenler için, yaşı bekleyenler için iyi oldu.
Peki bu karar e, sandığa yansır mı? Ya da kime yansır?
Vallahi her şekilde sandığa yansısın diye yaptılar. O yüzden.
Ama biz seçimi kaybetsek de yapmayacağız demişlerdi.
<laughs> Şimdi her şey yapabilirler.
Şu an gündemde E Y T'nin yaş sınırının kaldırılması var. Nasıl değerlendiriyorsun?
Gecikti ama doğru bir şey.
Sandığa yansır mı bu? Ya da kime yansır?
Hiç sanmıyorum. Hiç sanmam. Yok. Yok yani. Hiç sanmıyorum.
Teşekkür ederim. Abi sana sorayım.
Sandığa yansır, yansımaz olur mu?
E Y T sorunu kime yansır abi?
Tabii yansır, yansımaz olur. Ya iktidara yansıyacak, tabii yansır. Niye yansımasın? Yani bir, bir buçuk milyondan efendim iki milyon, iki, iki yüz elli tabii ki çıktı. Tabii ki yansıyacak yani. Böyle.
Teşekkür ederim.
Ummayan insanlar şimdi emekli şey oldu. Bir de bunun karşılığı nasıl olacak? O ayrı konu. Hani bunu nasıl?
Nasıl ödeyecekler?
O, o ayrı konu. Yani o ayrı ama tabii ki yansır yani.
Ya olumlu. Gereken bir şeydi. Olması gereken bir şeydi. O E Y T'de yaş sınırı kalkmadı. İnsanların hak, haklı olduğu şey. Ben mesela sekiz yıl bekleyerek emekli oldum. Daha öncesinden emekli olmam gerekiyordu. Bekledim. Yaşı kırk sekiz yaşında emekli oldum. Ama on altı yaşında çalışmaya başladım. Ben işe girerken bana dediler yirmi beş yıl sonra dokuz, yedi, beş bin üç gününü doldurduğun zaman emekli olacaksın. İşe öyle girdim. Öyle devam ederken on beş yıllık sigortalıyken olmaz kardeşim kırk sekiz yaşında olacaksın dendi. Sonra değiştirildi. Tamam yine yirmi beş yıl sonra emekli. Sonra bir daha değiştirildi. Yani politikanın çalışanlarla bu kadar çok oynaması iyi bir şey değil. Neyse onunla devam etmesi lazım.
Demişlerdi ki biz seçimi kaybetsek bile E Y T'de yaşı düşürmeyeceğiz.
Ya bu politikada Demirel'in bir lafı var. yirmi dört saat çok uzun bir zaman. O yüzden yani bugün onların dün dediklerine bakıp da bugün değerlendirmeye kalkarsak çok zaten yalan da yanlış da çok.
Ya söylenecek şey şu, e, teşekkürler Kemal Kılıçdaroğlu. Daha önce de emeklilere ikramiye mevzu vardı. O zaman da kesinlikle emeklilere ikramiye verilmeyecekti. Sonra ne oldu? Bir önceki seçimde ikramiye geldi. Emekli yaşa takılanlara verilen e, bir lütuf gibi yansıtılıyor ama değil. Neydi? Kanun çıktıktan sonra işlemesi gerekirken önce işledi. Şimdi herkes ilk işe başladığında şartlar neyse o şartlarda emekli olacak. Değişen bir şey yok. Ya biraz sosyal medyada özellikle bunun bir lütuf olarak yansıtıldığı söyleniyor ama hepsi primini ödemiş. Fakat yaşa takılmıştı. Şimdi işe girdiği andaki şart neyse o geri döndü, o kadar. Ama e, Kılıçdaroğlu bastırmasaydı gene çıkmazdı. Aynı emekliliklerin, e, emekli olanların Ramazan ve Kurban Bayramı'nda aldıkları ikramiye gibi.
Ya o bir Kılıçdaroğlu değil. Yani altılı masa dediğiniz o şey bir protokol oluşmasa, o protokol bu işin üstüne bu kadar gitmese bu işin olmayacaktı. Çünkü e, Sayın Cumhurbaşkanı çok net bir şekilde bundan bir yıl önce e, bu kişi diyeyim yani bu kişi burada olduğu müddetçe bunun burada çıkması çok zor değil demişti. E zor değilmiş demek ki, olabiliyor.